Beri buradayız.
Ben Mehmet Çağlar. Ben de Gümüşhane'deyim. yetmiş sekizden beri buradayım. Ben de şey yemek işlerinde kebap kebap.
İsmail Karakaş, beş yıldır bu ülkedeyim. Gazeteciyim. Bayburtluyum. Gümüşhane eskiden Bayburt'a bağlıymış. <laughs> Aslında Bayburt Gümüşhane. Ee, ben de
Zorla atılacaksın.
Luton Türk Kültür Merkezi'nin faaliyetlerini yakından takip ediyorum. Ben medyacı olarak. Güzel faaliyetlerde bulunuyorlar. Konsolosumuzun da burayı ziyaret etmesi gerçekten anlamlı. Ee, güzel faaliyetlere devam edecek inşallah.
Ben Fazıl Barış, Gümüşhaneliyim. doksan beşte geldim buraya. Kebapçı çalışıyoruz. Bir sıkıntımız yok, şükür olsun.
Siz?
Kadir Bayrak, ben de Gümüşhaneliyim. iki bin üçten beri de İngiltere'de yaşıyoruz. Hoş geldiniz diyoruz size de hocam.
Bu iki bin yılında neden bu kadar buraya geliş oldu ya? Türkiye'deki ekonominin şey olmasından mı? Nasıl oldu?
Ben aile birleşimiyle geldim.
Aile birleşimi.
Evet.
Biraz iki binlerin başında bir geliş olmuş gibi tabii ekonomi. Türkiye'deki ekonomik krizden dolayı.
Rahmi Gökçe, bin dokuz yüz doksan dokuzda geldim bu memlekete. Ben de e, kebap pizza dükkanım var. E, sizleri aramızda görmekten gerçekten mutluluk duyduk. İnşallah sizlerden şahsi isteğim olarak gençlerimize yönelik projelerde bizlere destek olursanız sevinirim. Teşekkür ederim.
İsmim Uğur Işık, Sivaslıyım ben. Ee, mühendisim, bir, bir senedir, bir buçuk senedir buradayım. Ee, Londra'da güneş ve solar enerji üzerine e, çalışmalar yapıyorum. Buraya da hafta sonları matematik derslerine giriyorum. Yani eğitimi seviyorum ve çocuklara da e, bir şeyler katmak için geldim. Ee, yani şu anda devam ediyoruz güzel bir şekilde. Burada e, biz Türkiye'den buraya geldik. Biraz önce dediler e, hani burayı çok sevdi herkes. Hakikaten burayı çok sevdiler çünkü e, Londra'da veya İngiltere'de eksik olan aile yapısı e, Luton'da korunuyor. Yani Luton'da bir aile var. Biz buraya geldiğimiz zaman sanki e, Türkiye'de kendi şehrimize gitmiş gibi olduğumuz için insanları sevdik ve burada e, şu anda burada olmaktan çok mutluyuz. Sizi de görmekten çok mutluyuz. Sağ olun.
Solar enerji konusunda ne iş yapıyorsunuz?
Şimdi ben e, yüksek lisans olarak solar enerji üzerine gelmek istemiştim. Gelemedim. M B A yaptım. Crawley'de solar enerji okulu var. Elektrik ve solar enerji. Orada kursları bitirdim. İşte elektrikçilik, solar panel installer. Şimdi o konuda çalışamıyorum çünkü e, Ankara Anlaşması prosesi var. Çalışma izniyle ilgili. Şu anda aslında e, kursları bitirmiş durumdayım. Çalışmalara başlayamadım. Sadece vize şeyi bekliyorum. Business vizeyi.
Şimdi solar enerji konusunda bir yatırım yapmak isterseniz Ankara Anlaşması ona cevaz veriyor. Değil mi? Sonuçta orada bir sınırlama yok.
Yok, zaten proses devam ediyor, sadece bekliyorum. Ee, Bekliyorum yani çalışmalara altyapıyı hazırlıyorum. Yoksa
Yani o alan çok önemli bir alan. Bir de Türkiye'de de eksikler var. Yani burada kuracağınız iş Türkiye'de büyük faydası olur.
şu anda İngiltere e, solar enerji marketinde beşinci sırada. Birinci Almanya.
Almanya'ya
Yani devlet çok büyük yatırım yapıyor. E, ileride inşallah bizim devletimiz de e, bireysele yönelik yatırımlara başlayınca orada da daha fazla e, gelişmelerde bulunur. Tabii ben burada e, kendimi gelişip geliştirip tabii ülkeme de gidip hizmet etmek istiyorum.
Burada yaptığınız hizmetin de Türkiye'ye faydası olur, onu söylüyorum. Peki, kolay gelsin.
İsmim Ömer Faruk Büyükkurt. Ee, Bristol e, Milli Eğitim Bakanlığı burslusu olarak burada bulunuyorum. Yüksek lisansımı Bristol Üniversitesi'nde yaptım. Brunel Üniversitesi'nde şu anda P H D'ye devam ediyorum. Ee, İnşallah ben de önümüzdeki sene Luton ailesinin bir parçası olacağım. Buraya taşınmayı düşünüyorum. E, şu anda burada e, Science Teacher olarak da görev yapıyorum. Çocuklara bir şeyler katmaya çalışıyorum.
Ee, Muhsin Arslan, ben de Türkçe öğretmeniyim, Milli Eğitim'in görevlendirdiği öğretmenlerden. Ee, benim de Londra'da ve Luton'da derslerim var. Ama ben Luton'da yaşamayı tercih ettim. Buradaki sıcak ortamı çok sevdim ve burada yaşıyorum.
Aileniz burada mı?
Ee, henüz gelmediler ama daha sonra ileride inşallah kısmetse. Ee, gayet güzel, huzurlu, hoş bir ortam. Gayret etmeye çalışan insanlar var. Biz de onlara destek olmak için burada bulunuyoruz.
Büyük olarak önceliği büyüklere biliyorum, ben espri yapıyorum diye. İsmim Lokman Güner, yetmiş sekiz doğumluyum. Ben de e, Kelkit Gümüşhaneliyim. Buraya geldik bir özenti olarak ilk başta. Eşimden dolayı aile birleşimi olarak geldik tabii. Geliyordular oraya hep kollarında biraz şeyler, <laughs> ayakkabılar, arabalar öyle gördük ki. Özenti olarak işte biz de geldik buraya, burada kaldık. Tek eksikliğimiz işte burada bizim e, sosyal faaliyetlerimiz hiç yoktur. Kebaptan eve, evden kebaba. O arada mekik dokuyup gidiyoruz. İşte biz de, e, faaliyetlerimizi çoğaltmak için böyle bir dernek kurduk. Sayın Başkanımızın doğrultusunda, onun yardımlarıyla, onun özverisiyle devam ediyoruz. İnşallah daha ilerlere, daha güzel şeyler yapacağız. Hep birlikte güçlüyüz.
Birlikte daha güçlüyüz.
Birlikte daha güçlüyüz, evet. Teşekkürler. Hoş geldiniz.
Ben şey, ev sahibi.
Gümüşhaneliyim. Şöyle.